Merhabalar. Geçen hafta deney videomda sizler için belki bir kek yaparız. Sodyum bir karbonatla karbonat arasındaki farklardan bahsederiz demiştim. Evet şimdi bunlardan bahsetme vakti. Şimdi kabartma tuzu ve karbonat. Bunların birbirinden farkını biliyor musunuz? Ya da uygulama alanlarındaki farklılığını ya da kimyasal isminin farklılığını ya da içeriklerinin ya da görünümlerinin farklılığını. Aslında kullanım amacında bunların farklılıklarını çoğumuz bilmiyoruz. Bugünkü videomda sizlere bunlardan bahsedeceğim. Baktığınız zaman her ikisi de unlu karışımların kabarmasını sağlamak için kullanılan malzemelerdir. Her ikisi de mayalı ajanlardır. isimleri böyle geçer. Ve sıkışmış karbondioksit gazının serbest kalmasıyla hamurun kabarmasını sağlarlar. Şimdi birçoğumuz karbonat ve kabartma tozunu karıştırır görünüş özelliklerine. Aslında bilinenin aksine kimyaları ve kullanım amaçları oldukça farklıdır birbirlerinden. Şimdi başlayalım. Öncelikle karbonattan şu gördüğünüz karbonatta. Bakalım. Ee, günlük hayattaki adı yemek sodası olarak da geçer. Aslında kimyasal adı sodyum bikarbonattır. Ee, kimyasal formülü nasıl yazılır? Na yani sodyum, hidrojen CO3 NaHCO3 olarak da sodyum bikarbonat yazılır. Sodyum tuzlarından sadece bir tanesidir. Doğada bileşik halde Deniz ve kaya tuzlarında çok yaygın olarak bulunur bu karbonatlar. Karbonat kullanılan hamurların içerisinde asitli bir sıvı madde bulunması gerekir. Bu çok önemli bir detay. İşte bilmediğimiz nokta burası. Şimdi senin burada mayalı ajanlarının karbonat kullandığında aktive olabilmesi için senin tarifinin içerisinde sirkeli ya da yoğurtlu, yani asit içerikli bir şey olması gerekiyor. Neden sirkeye örnek verdim? Sirke biliyorsunuz asetik asittir. Yoğurtsa laktik asittir. Eğer sen bu malzemeleri kullanıyorsan, karbonat işte o zaman tepkimeye girecektir ve karbondioksit gazı oluşması sonucu kabarmasına yardımcı olacaktır. Hemen bir örneğimiz var, benim yaptığım bir çalışma. Bakarız bunlar tuzlu kurabiyeler. Bu tuzlu kurabiye tarifimde ben karbonat kullandım. Neden? Çünkü kurabiyenin kıtır kıtır olabilmesi için sirke kullanıyorum. Elma sirkesi kullanıyorum. Elma zaten başlı başına malik asit, sirke zaten asetik asit. O zaman karbonatım burada bunlarla tepkimeye girerek benim kurabiyemin kabarmasına yardımcı oldular. İşte karbonatı bu kurabiye için kullanabiliyorum. Şimdi devam ediyorum karbonatı başka hangi amaçlarda kullanabiliyoruz ondan da bahsedelim. Tabii ki temizlik amacıyla çok kullanılır. Leke çıkarmada, işte tıkanmış boruların açılmasında, kötü kokuların giderilmesinde. Ondan sonra hatta birçok insan bahar mevsimlerinde yatakların üzerine karbonatlayarak 3-4 saat havalandırma sonucu elektrik süpürgesiyle temizleyerek görünmeyen ve 60 santigrat derecede yıkanamayan yataklarımızın maytlardan temizlendiğini düşünerek temizlikle yapan insanlar var. Yani karbonat temizlik amacıyla da kullanılıyor. Gel gelelim hamur kabartma tuzuna. Şimdi hamur kabartma tuzu aslında içerisinde karbonatın da olduğu bir karışım. Bakınız bu tek başına sodyum bikarbonat ancak bu sodyum bikarbonatın da olduğu bir karışım. Peki karışımın içinde neler var diye soracak olursanız bunun içerisinde sodyum bikarbonatın yanı sıra nişasta da var. Nişasta burada nedir? Bir kurutma ajanıdır yani. Kurutma ajanı olarak nişasta var. Mayalanma ajanı olarak da ne var? Sodyum bikarbonat. Başka ne var? Asit ajanları var. Bakın bunda yoktu. Bunda olmadığı için ben yoğurt ve sirke içeren tariflerde kullandım. Ama bunda var. O zaman ben kabartma tozunu sadece bir sıvıyla buluşturduğumda hamurun kabarması için benim için yeterli. Nedir bu sıvı? İşte sıvı yağ olabilir, süt, yumurta herhangi bir sıvı olabilir. Ben hamur kabartma tozuyla ne yaptım arkadaşlar? Kakaolu kek yaptım. Bakın net görebiliyor musunuz videodan ışığa doğru tutuyorum. Şuradaki boşluklar bu boşluklar neden oluştu? Çünkü benim hamur kabartma tozu herhangi bir sıvıyla birleşti, bir tepkimeye girdi. Girdiği tepkime sonucu karbondioksit gazı salındı ve bu karbondioksit gazı salınımı sonucu bu boşluklar oluşup kekimin kabarmasını sağladı arkadaşlar. O zaman genel itibariyle karbonatla hamur kabartma tozunun arasındaki farkı nedir dersek Karbonat, karbonat kullanabilmen için sirkeli bir şeye ihtiyacın var. Asetik asit, laktik asit, yoğurt sirke, hamur kabartma tozunu da herhangi bir sıvıyla birleştirmen yeterlidir. O zaman zaman alan tarifler için karbonat kullanabilirken hızlı yapman gereken tarifler için hamur kabartma tozu kullanabilirsin. Ya da karbonatın kabartma seviyesi yetersiz kalacaksa ek olarak hamur kabartma tozu da kullanabilirsin. Tabi kabartma deyince aklımıza mayalanma işlemi de geliyor olabilir. Son günlerde herkes evlerinde kaldığı için ekmek yapma ihtiyacı da duyuyor. Ben sizler için de ekmek de yaptım. Mesela ben bunu yaparken tam 45 dakika mayalanma süreci için bekledim. Bunu mayalandırırken peki mayamı aktive edecek ne kullandım? Burada da şeker kullandım arkadaşlar. Demek ki ben bu yiyip içebildiğim ürünleri yapabilmek için aslında kimyasal reaksiyona, kimyasal tepkimeye ihtiyaç duyuyorum. Ve sizin de burada bilmeniz gereken şey şudur. Bu kimyasal tepkimeyi aktive edecek, katalizör olarak tepkimeyi hızlandıracak ya da doğru ürünler elde edebilecek neleri kullanabilirim olacaktır. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın.